Christian Baroni, Alexievich, Fenerbahçe yer alanın ortaları Alexievich'ten pas Pavlov'a, Pavlov sağ kanattan atak geliştiriyor Bate Borisov. Ceza sahasına doğru gönderilen top şimdi Rodionov. Yobo yerde kaldı. Pauli tespit ediyor Fransız hakem ve artık son anlar karşılaşmada Fenerbahçe serbest vuruşta oyunu başlatacak. Mozolevski ve Yobo ikilisi şu an için Fenerbahçe ceza sahası içerisinde bir sakatlık geçiriyor. Mozolevski ayağa kalktı Bate Borisov takımında. Fenerbahçeli taraftarlar da artık eski salı pazarına kurulan dev ekranda karşılaşmayı takip eden Fenerbahçeli taraftarlar da bu dakikalarda artık son düdüğün gelmesini bekliyor. Volkan Demirel serbest vuruşu kullanıyor Volkan. Son düdük geliyor ve Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde son 16 turuna yükseliyor. Fenerbahçe son 16 turuna yükseliyor UEFA Avrupa Ligi'nde. Christian Baroni'den geldi tek gol 45+1. dakikada. İşte Fenerbahçeli taraftarlar eski salı pazarına kuruldular. Kaldırım tribününden bu karşılaşmayı takip ettiler ve turu geçmenin keyfini, turu geçmenin sevincini hep birlikte yaşıyorlar. Her yerde olduğu gibi Fenerbahçe taraftarı bugün de yine ne kadar büyük olduğunu bir kez daha gösterdi. Geç saatlerde olmasına rağmen ki 22.05'te başlamıştı karşılaşma. Fenerbahçeli taraftarlar mücadeleyi eski salı pazarından takip ettiler. Oraya kurulan dev ekranda Fenerbahçe'nin Bate Borisov karşısında almış olduğu bu galibiyeti ve turu atlamanın sevincini bir arada şimdi kutluyor Fenerbahçe taraftarı. İlk yarıda net fırsatlar üretmişti Fenerbahçe. 45+1'de gelen gol Fenerbahçe turu getirdi ve adını son 16 turuna yazdırdı Fenerbahçe. Son 16 turunda Victoria Pilsen'le karşılaşacak. 7 ve 14 Mart tarihlerinde oynanacak karşılaşmalar. Fenerbahçe Victoria Pilsen'le eşleşti. Çek Cumhuriyeti ekibi Napoli'yi saf dışı bırakmıştı. 7 Mart'ta ilk maç Çek Cumhuriyeti'nde oynanacak. Bunu da hemen sizlerle paylaşacağım.